Evet, merhaba. Konu başlığımız belli. T Y T D M ile ilgili e, mevzular. Evet, şimdi arkadaşlar ve değerli veliler. E, öncelikle şimdi malum ben eğitim koçluğu yapıyorum. Öğrencilerim var. on iki ve mezunlardan, ara sınıflardan öğrencilerimiz var. Şimdi burada bazı öğrencilerde görmüş olduğum noktalardan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Şimdi öncelikle e, konuya girmeden önce kendimi tekrar bir tanıtayım. Ben Fatih Akyol. Instagram'da EğitimPark iki tane K ile başlıyor. O sayfanın sahibiyim. YouTube'da da EğİTİMPARK kanalım var. Beylikdüzü İstanbul'da ofisim var. Y K S uzmanlık alanım. Evet, şimdi arkadaşlar ve değerli veliler. Hala bazı öğrencilerden şunu görüyorum. Hala T Y T konuları, özellikle matematik için konuşuyorum. Hala T Y T matematik bitirmeyen yerler var. Gerek okullarda ya da gerek dershanelerde, özellikle dershanelerde. Ya hala T Y T matematikten hala problem gören öğrenciler var ya. Hala bakın problem konusu. Problem konusu nedir ya? Mart ayı, ya Mart ayının kaçına gelmişiz? Sınava yüz gün kalmış. Hala problem konusu görüyorlar. Ya bu bir intihar. Bak bu bir intihardır ya. Böyle bir şey olur mu Allah'ını severseniz yani. Yani şu zamana gelmiş, şu zaman gelmiş, sınava kalmış yüz gün hala T Y T'de problem konusu görülüyor. Hala T Y T'de kümeler konusu görmeyen öğrenciler var. Mantığı görmeyen öğrenciler var. Ya arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Ya niye küçümsüyorsunuz bazı şeyleri? Yani e, benim bildiğim, benim bildiğim, benim burada işte ben Beylikdüzü'ndeyim. Burada işini sağlam yapan dershaneler var benim tanıdığım. E, dostlarım var, arkadaşlarım var. Arkadaşlar normalde Mart ayında bütün matematik biter. Bakın bırak T Y T demiyorum ha. A Y T matematik kastediyorum. Normalde Mart'ın sonunda bilemediğiniz Nisan ortasında matematiğin bitmesi gerekiyor. Matematik, geometrinin bitmesi gerekiyor. Bitmesi lazım. Ya bırakın T Y T'yi yani. Ya hala T Y T ile uğraşan dershaneler var ya. Benim öğrencim var hala problem görüyor. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi ya? Bu nasıl bir eğitim ya? Öğrencim on ikinci sınıfta hala problem konusunda. Yani T Y T sınavı dediğiniz şey T Y T öncesinden bitirilmesi gereken, mümkünse Aralık Ocak ayında en geç normalde T Y T'nin komple bitmesi gerekiyor normal şartlarda. Bitmesi gerekiyor. Ya hadi matematik, geometri bitirdin diyelim Aralık Ocak ayı başında. Hadi kimya, fizik kaldı diyelim. Hadi kaldı diyelim. E, bir şey demiyorum. Kimya, fizik, biyoloji sona kalsa da yapılabilir. Ama matematik, geometri, T Y T konularının en geç Aralık Ocak ayında bitmesi gerekiyor normalde.
Çünkü T Y T sınavı pratik isteyen bir sınavdır. T Y T sınavı süreyle yarıştığın bir sınavdır. Şimdi bunu burada yapan çok sağlam dershaneler var benim, benim bildiğim. Beylikdüzü'nde mesela ya da başka yerlerde de. Normalde e, yazın başlayıp T Y T'yi, bütün T Y T konularını Eylül'ün ortasına kadar, en geç Eylül sonuna kadar bitirirler. Ondan sonra da sadece A Y T çalışırlar. T Y T'yi de D M'de götürürler. Ki olması gereken budur zaten. En güzeli de budur zaten. Ha, yapamadın mı? Kardeşim bari Aralık ayında, Ocak ayı başında bitir yani. Ya en azından T Y T matematik, geometri bitirin bari. Ya Mart ayının ortasına gelmişiz neredeyse. Hala problem çözüyor öğrenci. Hala problem konusu görüyorlar. Ya bırak diyorum ya. Bırak A Y T çalışman lazım senin diyorum ya. Bir A Y T neti iki buçuk T Y T'dir arkadaşlar. Yaklaşık iki nokta yirmi üçte. Hadi iki buçuk diyelim. Bir A Y T neti çok değerlidir. A Y T yüklenmeniz gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Hala şu tarihte hala T Y T çalışmanız hiçbir şekilde mantığı yok. Yok yani. Bu tabii ki sayısal ve eşit ağırlıkçıları ilgilendiren bir konu. Tamam. Sadece T Y T çalışanlara bir şey demiyorum. Sadece sözele çalışanlara, onlara lafım yok. Ama sayısalcı ve eşit ağırlıkçıysan, senin bu saatte hala T Y T, mat, geometriyle uğraşıyorsan intihar ediyorsun ya. Bu bir intihardır. Sınava kalmış yüz gün, hala T Y T'de konu eksiklerim var. Olmaz. Olmaz ya. Olmaz yani. Ee, bitirmeniz lazım. Bitmiyorsa da bırakın. Bırakın yani. Mesela yeni bir öğrenci aldım geçen işte. Ee, çok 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 iyi bir lise mezunu öğrenci aldım. Ee, ismini vermeyeyim şimdi. yüzde sıfır küsürlük dilimden girmiş öğrencimiz. Ee, zamanda o liseye. Dedim ki T Y T'de yani o şu şu yapmayacaksın bir şey. Sadece T Y T D M çöz arkadaş. T Y T D M çöz. İşte haftada iki gün kurumda D M giriyor. İşte e, Türkçe sosyal fen blok, işte matematik, T Y T matematik alan D M'si belli günlerde. Sadece D M çöz. Başka bir şey yapma diyorum ya. Sadece D M çöz. A Y T çalışman lazım. A Y T. A Y T çalışacaksınız arkadaşlar. Yani bu tarihten sonra T Y T'de eksiğin bile varsa bırak yani. Bırak ya, uğraşma. A Y T'ye geçmen lazım. A Y T'ye geçmeniz lazım. Evet, e, benim diyeceklerim bu kadar. E, bir de K P S S ön lisansla alakalı bir video çekeceğim. Aslında K P S S öğrencisi almıyorum ben. E, bugün benim eski öğrenci K P S S'ye girecek. iki yılda bitiriyor. Tanıdığım bir öğrenci diyelim. E, o K P S S'ye girecek ön lisansla ilgili. Onunla ilgili bir plan, plan program bir mantığı oluşturdum. Ön lisans K P S S'yi bu arada bilmiyordum. Bana söyledi, öğrencim biraz araştırmacıdır. Hocam şu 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 kadar soru şu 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 çıkarttı. Baktım konu dağılımına, tamam dedim. Sen de o zaman şunu şöyle çalış, bunu böyle çalış gibi ona bir e, çalışma e, iskeleti oluşturdum.
Bunu da paylaşacağım bugünlerde, bu videoyu da. Bugün yarın paylaşırım büyük ihtimalle. Ön lisans K P S S ile ilgili onu da bekleyin. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Ve değerli veriler. Ee, eğitim koçluğu için de öğrenci almaya devam ediyorum. Sınava az bir zaman kala şu anda son bir haftada beş öğrenci aldım ve bunun dört tanesi yüzde sıfır beşlik dilimin içerisinde aldım. Bunu da söylemiş olayım. Yani sınava son ana kadar öğrenci almaya devam ediyorum. Çünkü sonuçta ihtiyaç hisseden öğrenciler var. Ee, durum bu şekilde ama şöyle bir şey de yapmıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yanlış anlamayın da. Ben sınava son zaman kala öğrenci geldi. Hocam işte sana kaç ay kaldı? Beni ucuza yani ucuz yani şey yapalım. Daha düşük fiyatla yapmıyorum ben bunu arkadaşlar. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Aksine daha yüksek fiyatla alıyorum. Niye? Çünkü yazın benim başlayan öğrencime verdiğim fiyatla şu anda başlayan öğrencinin arasında o fiyat farkı olacak. Kusura bakmayın yani. Olması gerekiyor. Yani daha da ucuza yapma yapmam. Niye yapayım ki? O zaman önceki öğrencilerime saygısızlık olur bu. Bunu da söylemiş olayım. Herkese başarılar.